Nagis TV'ye hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle birlikte Afrika'nın gizemli köşelerini keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu videoda Afrika'nın belki de en gizemli köşesine gidiyoruz. Nereye mi? Eritre'ye. Başkent Asmara ile hızlı bir başlangıç yapalım. Asmara, sanki İtalyan mimarinin rüyası, Art Deco binalar. Nüfus yaklaşık 3 milyon 600 bin, yüz ölçümü 117 bin, 600 kilometre kare. Konya'nın 3 katı büyüklüğünde. Resmi diller Tigrinya, Arapça, İngilizce de yaygın kullanılıyor. Para birimi nakfa. Cebinize birkaç nakfafa koyup keşfetmeye hazır mısınız? Şimdi bayrağa gelelim. Eritre bayrağı 3 renk. Yeşil, kırmızı, mavi. Yeşil, tarım, bereket, doğurganlığı, kırmızı bağımsızlık için dökülen kanı ve verilen büyük mücadeleyi. Mavi, Kızıldeniz ve denizcilik zenginliğini, kırmızı üçgenin üzerinde sarı zeytin dalı çelengi var. Zeytin dalı, barış ve huzuru temsil ediyor. Eritre Afrika boynuzunda yer alıyor. Bir yan, Kızıldeniz'in sıcak suları. Komşular, Etiyopya, Sudan, Cibuti. Bu konum tarih boyunca hem avantaj hem sorun getirmiş. Ülkeye adım atınca zamanın yavaşladığını hissedersiniz. Özellikle Asmara, 1930'lu yılları anımsatan kafelerde kahve içmek size kendinizi eski bir İtalyan filmindeymiş gibi hissettirir. İnsanlar sakin, gururlu ve misafirperverler. Size hemen hoş geldin derler ve bir fincan kahve için birbirleriyle yarışırlar. Bu sıcak karşılama ülkenin ruhunu gösteriyor. Bu ülkeyi neden bu kadar az duyuyoruz? Uzun bağımsızlık mücadelesi sonrası içe dönük politika izlenmiş. Bu yüzden turizm açısından keşfedilmemiş bir cennet. İnternet lüks sayılıyor. Hayat daha analog akıyor. Modern dünyanın koşturmacasından uzak bir vaha. Sokaklarda dev reklam panoları yerine duvar resimleri görürsünüz. Eritre bize unuttuğumuz şeyi hatırlatıyor. Sadelik ve kendine yetebilmek. Şimdi biraz tarih dersi zamanı ama sıkıcı olanından değil, söz. Şöyle bir zaman makinesine atlayıp Eritre'nin geçmişine ışınlanalım. Bu topraklar öyle dün kurulmuş bir yer değil. Antik çağlarda burası Mısır firavunlarının Punt diyarı dediği zenginlikleriyle ünlü bir bölgenin parçasıymış. Tütsü gibi, abanoz gibi, fildişi gibi ticari ürünlerin bolca bulunduğu bir yermiş. Daha sonra sahneye Aksum Krallığı çıkıyor. Bu krallık, bugünkü Eritre ve Etiyopya topraklarında hüküm süren dev bir güçtü. Roma İmparatorluğu ile boy ölçüşen Pers İmparatorluğu'na kafa tutabilen ve boy ölçüşebilen, hatta kendi paralarını basabilen Kızıldeniz ticaretini kontrol eden bir toplum. Yani anlayacağınız bu topraklar tarih boyunca hep önemli bir merkez olmuş. Tarih ilerledikçe bu stratejik topraklar birçok gücün iştahını kabartmış tabii.
Osmanlı İmparatorluğu da 16. yüzyılda bölgeye gelerek Kızıldeniz kıyısındaki liman şehri Massava'yı ve çevresini kontrol altına almış. Bu dönemden kalma mimari izleri, camileri ve kültürel etkileri hala Massava'da görebilirsiniz. Sonra İtalyanlar geliyor sahneye. 19. yüzyılın sonlarında Eritre'yi sömürgeleştiriyorlar ve burayı ilk kolonileri yapıyorlar. Başkent Asmara'yı modern bir şehir olarak inşa edenler de onlar. O meşhur Art Deco binalar, sinemalar, kafeler İtalyanların eserleridir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise İngiliz yönetimi ve ardından Birleşmiş Milletler kararıyla Etiyopya ile bir federasyon kuruluyor. Ancak bu federasyon Eritrelilerin pek de hoşuna gitmiyor. Etiyopya'nın federasyonu ilhak etmesiyle birlikte Eritre halkı için 30 yıl sürecek kanlı bir bağımsızlık mücadelesi başlıyor. Bir nesil boyunca dağlarda, ovalarda özgürlük için savaşmışlar. Bu mücadele Eritre halkının ulusal kimliğinin ve dayanışma ruhunun temelini oluşturuyor. Kadınların da erkeklerle omuz omuza savaştığı bu direniş, dünya tarihinde eşine az rastlanır bir örnek. Sonunda 1991'de Eritre Halk Kurtuluş Cephesi zafere ulaşıyor ve 1993'te yapılan referandumla Eritre resmen bağımsız bir devlet olarak dünya sahnesine çıkıyor. İşte o bayraktaki kırmızı üçgenin ardında yatan hikaye tam olarak bu. Bugünkü Eritre ise bu uzun ve zorlu tarihin bir ürünü. Bağımsızlığın getirdiği gurur ve kendi kendine yetme felsefesi ülkenin her köşesinde hissediliyor. Devlet, ulusal birliği ve egemenliği her şeyin üzerinde tutuyor. Bu durum zaman zaman dış dünyayla ilişkilerde bazı zorluklara yol açsa da Eritreliler için kendi kaderlerini tayin etmenin bedeli olarak görülüyor. Geçmişin izleri Asmara'nın İtalyan mimarisinden Massava'nın Osmanlı dokusuna, Aksum döneminden kalma antik kalıntılardan bağımsızlık savaşı anıtlarına kadar her yerde karşınıza çıkıyor. Eritre'yi gezmek, adeta canlı bir tarih kitabının sayfalarını çevirmek gibi bir deneyim sunuyor. Her taşın, her binanın anlatacak bir hikayesi var. Eritre'nin coğrafyası tek kelimeyle büyüleyici bir çeşitliliğe sahip. Ülkeyi bir pasta gibi düşünün. Her dilimi farklı bir tatta. Bir yanda 1000 kilometreyi aşan sahiliyle Kızıldeniz uzanıyor. Bu sahil şeridi adeta bir dalış cenneti. Mercan resifleri, tropik balıkları, 300'den fazla adası Dahlak takımadaları, Jacques Cousteau'nun bile hayran kaldığı el değmemiş sualtı dünyası. Kıyı bölgeleri oldukça sıcak ve nemli. Çöl ikliminin hakim olduğu alçak topraklar. Yaz aylarında sıcaklık kolayca 40 derecenin üzerine çıkabiliyor. Bu kurak coğrafya sert ama etkileyici manzaralar sunuyor. Kıyıdan içeri ilerledikçe manzara birden değişiyor. Kızıldeniz'in turkuaz sularından uzaklaştıkça karşınıza önce çöl, sonra yemyeşil yaylalar ve vadiler çıkıyor.
Başkent Asmara'nın bulunduğu plato yaklaşık 2300 metre yüksekte. Bu yükseklik şehre serin ve ferah bir hava kazandırıyor. Bu yükseklik sayesinde Asmara'da yıl boyunca sıcaklıklar genellikle 20-25 derece aralığında kalıyor. Şehre ebedi bahar şehri deniyor. Yaylalar ülkenin en verimli tarım alanları. Burada tef, arpa, buğday gibi tahıllar yetişiyor. Yağmur mevsiminde plato yemyeşil olur. Ülkenin en yüksek noktası Embasoyra, 3118 metreye ulaşıyor ve nefes kesen manzaralar sunuyor. Yükseklerden bakınca acacia ağaçları ve zengin bitki örtüsüyle dolu vadiler göze çarpıyor. İki ana bölge arasında keskin bir yamaç yükseliyor. Kıyı ovalarından yaylalara aniden çıkıyor ve muhteşem görüntüler oluşturuyor. Bu geçişte hem çöl bitkileri hem de yüksek rakımın yeşil dokusu bir arada. Asmara'dan Massawa'ya giden yol çok manzaralı ve virajlı. Sadece 100 kilometrede 2300 metreden deniz seviyesine iniyorsunuz. Bu yol boyunca iklim ve bitki örtüsü anbean değişiyor. Batı bölgeleri Sudan'a komşu, daha alçak ve kuru ovalar. Burada akasya ağaçları, çöl çalıları ve kuraklığa dayanıklı bitkiler yaygındır. Barka ve Anseba nehirleri bu bölgede akıyor. Çoğu nehir mevsimsel, sadece yağmur döneminde su tutar. Nehir kenarlarında ise farklı kuş türleri ve zengin bir doğal yaşam gözlemlenebilir. Eritre'nin doğal yaşamı, coğrafi çeşitliliğin bir yansıması. Filler, aslanlar, leoparlar, sırtlanlar, ceylanlar ve babunlar bu topraklarda yaşıyor. Özellikle Gash Barka Milli Parklarında bu hayvanları görmek mümkün. Nüfusları ne yazık ki azalmış durumda, ancak koruma çalışmaları devam ediyor. Ayrıca Eritre'de endemik kuş türleri de var. Eritrean warbler, flamingolar ve göçmen kuşlar ülkenin göllerinde ve kıyılarında gözlemlenebiliyor. Kızıldeniz kıyılarında ise bambaşka bir dünya var. Dugonglar, yunuslar, deniz kaplumbağaları ve rengarenk mercan resifleri Eritre'nin denizlerinde yaşıyor. Bu zenginlik ülkenin biyolojik çeşitliliğini tamamlıyor. Doğal parklar ve koruma alanları bu eşsiz canlıların ve bitki örtüsünün geleceği için büyük önem taşıyor. Eritre hem karada hem denizde Afrika'nın en özel ekosistemlerinden birine sahip. Kızıldeniz kıyıları bambaşka bir deniz dünyası. Dugonglar, deniz inekleri, yunuslar, deniz kaplumbağaları. Eritre kuş gözlemcileri için bir cennet. Göçmen kuşların rotası üzerinde yüzlerce tür görülür. Kısa bir yolculukta çölden dağlara, tropik denizlerden verimli yaylalara kadar farklı dünyalar deneyimlenir. Eritre ekonomisinin kalbi büyük ölçüde tarımda atıyor. Nüfusun yaklaşık %80'i geçimini topraktan sağlıyor. Yüksek yaylalardaki verimli arazilerde arpa, buğday, sorgum ve özellikle Etiyopya ve Eritre mutfağının temelini oluşturan tef gibi tahıllar yetiştiriliyor.
Alçak ve sıcak bölgelerde ise pamuk ve susam gibi ürünler ön plana çıkıyor. Ancak tarım büyük ölçüde yağmura bağımlı. Kuraklık dönemleri hem üretimi hem de ülke ekonomisini ciddi şekilde etkileyebiliyor. Bu yüzden su yönetimi ve modern tarım teknikleri Eritre'nin geleceği için hayati önem taşıyor. Hayvancılık da bir diğer önemli geçim kaynağı. Özellikle keçi, koyun ve deve yetiştiriciliği oldukça yaygın. Kırsal kesimde bir ailenin zenginliği sahip olduğu hayvan sayısıyla ölçülüyor desek yanlış olmaz. Tarımın yanı sıra son yıllarda madencilik de ülke ekonomisinde giderek daha önemli bir yer tutmaya başladı. Eritre toprakları altın, bakır, çinko ve potas gibi değerli madenler açısından oldukça zengin. Özellikle Bişa madeni, ülkenin en büyük madencilik projesi ve önemli bir döviz kaynağı. Yabancı şirketlerle yapılan ortaklıklar sayesinde bu kaynaklar işleniyor ve ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Kızıldeniz kıyısındaki potansiyel de unutulmamalı. Balıkçılık, özellikle yerel halk için önemli bir gelir kapısı olsa da endüstriyel anlamda henüz tam olarak potansiyeline ulaşmış değil. Limanlar, özellikle Massawa ve Asab, stratejik konumları sayesinde transit ticaret için büyük bir potansiyel barındırıyor. Peki gündelik hayat nasıl akıyor bu topraklarda? Eritre'de hayat, modern dünyanın karmaşasından uzak, daha sakin ve topluluk odaklı bir ritimde ilerliyor. Özellikle kırsal kesimde komşuluk ilişkileri çok güçlü. İnsanlar her şeyi birlikte yapar, sevinçlerini de üzüntülerini de paylaşırlar. Şehirlerde ise özellikle Asmara'da kafe kültürü hayatın merkezinde yer alıyor. İnsanlar iş çıkışı veya gün içinde arkadaşlarıyla buluşup macchiatolarını yudumlayarak uzun uzun sohbet etmeyi çok seviyor. Akşamları ise aileler bir araya gelir, günün olaylarını konuşur ve genellikle birlikte yemek yerler. Teknolojinin hayatın her anına sızmadığı bir yer olduğu için insanlar birbirleriyle gerçekten yüz yüze iletişim kuruyor. Elbette hayatın zorlukları da var. Ülke ekonomisi hala gelişme aşamasında ve iş imkanları sınırlı olabiliyor. Özellikle gençler için bu durum bazen zorlayıcı olabiliyor. Ulusal Hizmet Programı her gencin belirli bir süre devlete hizmet etmesini gerektiriyor. Süresinin belirsizliği nedeniyle eleştirilere de neden oluyor. Buna rağmen Eritre halkı inanılmaz bir dayanıklılık ve gurur duygusuna sahip. Ellerindekiyle mutlu olmayı, küçük şeylerden keyif almayı biliyorlar. Bir Eritrelinin evine misafir olduğunuzda size sunabilecekleri en iyi şeyleri ikram etmelerinden ve yüzlerindeki samimi gülümsemeden bu ruhu hemen anlarsınız.
Eritre'nin kültürel yaşamı tıpkı coğrafyası gibi çok renkli ve çeşitli. Ülkede 9 farklı etnik grup yaşıyor ve her birinin kendine özgü dilleri, gelenekleri, müzikleri, dansları var. Bu çeşitlilik ülkenin en büyük zenginliklerinden biri. En büyük etnik grup olan Tigrinya halkının müzikleri genellikle krar, beş telli bir lir, vata, tek telli bir keman. Bu ve diğer geleneksel enstrümanlarla çalınıyor. Rasaida gibi Bedevi kökenli grupların kültürü Arap Yarımadası'nın izlerini taşır. Müziklerinde vurmalı çalgılar ön plandadır ve vokal performanslar güçlüdür. Bu kültürel mozaik Eritre'yi yaşayan bir antropoloji müzesi yapıyor. Müzik sadece eğlence değil, aynı zamanda tarihin, duyguların ve toplumsal mesajların aktarıldığı güçlü bir ifade biçimi. Bağımsızlık sırasında müzik halka moral verdi. Direnişi canlı tuttu. O kahramanlık türküleri bugün bile saygıyla dinleniyor. Modern Eritre müziği geleneksel melodileri modern ritimlerle birleştiriyor. Helen Meles gibi isimler büyük bir hayran kitlesine sahip. Şarkılar genellikle aşk, hasret, vatan sevgisi temalarını işlerken Eritre dokusunu koruyor. Festivaller kültürel canlılığı en iyi gösterir. Dini ve milli bayramlar coşkuyla kutlanır. Timkat, renkli geçit törenleri. Timkat, ilahiler. Timkat, dualar. Müslüman bayramlarında aileler bir araya gelir. Özel yemekler pişirilir. Komşulara dağıtılır. En büyük ulusal etkinlik Eritre Festivali. Eritrelileri içeriden ve dışarıdan bir araya getirir. Haftalarca süren etkinliklerde standlar kurulur. Geleneksel dans gösterileri olur. Konserler düzenlenir. Yerel el sanatları sergilenir. Bu festival birlik ve beraberliğin kutlamasıdır. Sanat ayrılmaz bir parça. Resim, heykel, kiliselerdeki ikonalar ve duvar resimleri yüzlerce yıllık geleneğin ürünleri. Modern sanat da bağımsızlık ve kimlik temaları öne çıkıyor. Asmara galerilerinde genç sanatçıların eserleri, el sanatları günlük hayatta canlı. Kadınların karmaşık desenli sepet örücülüğü kullanışlı ve estetik. Gümüş ve altın işlemeciliği gelişmiş. Kültür ve sanat müzelerdeki cansız nesneler değil, sokakta, evde, insanların kalbinde yaşayan bir olgu. Efendim, geldik en lezzetli bölüme. Bir ülkeyi tanımanın en güzel yollarından biri de mutfağına dalmaktır, değil mi? İtalyan etkileri, Osmanlı etkileri. Sofranın başrol oyuncusu kesinlikle injera ya da tayta. Bu tef adı verilen bir tahılın unundan yapılan hamuru hazırlanır ve tavada pişirilir. Süngerimsi dokusu, hafif ekşi tadı ve devasa boyutu ile bir krep gibi. İnjera hem tabak hem de çatal bıçak yerine geçiyor. Üzerine çeşitli sulu yemek yani tsebhi konuluyor.
Ayrıca wat olarak da adlandırılan yahniler konuyor ve sağ elinizle injera'dan parçalar kopararak yiyorsunuz. Peki bu injera'nın üzerine neler konuluyor? Seçenekler çok çeşitli. En meşhur yemeklerden biri zigni. Genellikle sığır etiyle yapılan berbere baharatı kullanılır. Saatlerce pişirilen bol soğanlı ve domatesli bir yahni. Eğer tavuk seviyorsanız dorhot sebhi tam size göre. İçinde haşlanmış yumurtaların bulunduğu zengin bir tavuk yahnisi. Vejetaryenler için de harika seçenekler var. Özellikle mercimek, nohut, ıspanak. Aliça, zerdeçalla renklenmiş, hafif ve acısız sebze yemekleri de popüler. İçecek kültüründe ise kahvenin yeri apayrı. Kahve içmek bir seremoni. Bun adı verilen bu seremoni genellikle kadınlar tarafından yönetilir. Önce yeşil kahve çekirdekleri küçük bir tavada misafirlerin önünde kavrulur. Sonra çekirdekler havanda dövülür ve jebena adı verilen toprak demlikte kaynatılır. Kahve küçük kulpsuz fincanlarda servis edilir. Genellikle bol şekerli olarak sunulur. Bazen de patlamış mısır eşliğinde ve bu üç tur halinde servis edilir. Bu seremoni saatler sürebilir. Dostlukların pekiştiği bir ritüeldir. İtalyan etkisini şehirlerdeki pastanelerde ve kafelerde görüyorsunuz. Asmara'da sabahları taptaze bir cornetto yani kruvasanla başlayabilirsiniz. Öğlen lezzetli bir pasta yani makarna yiyebilirsiniz. İtalyanların getirdiği bir diğer miras da yerel biralar. Asmara Beer, ülkenin sevilen bira markasıdır. Geleneksel içecekler, suva, arpa veya sorgumdan yapılan ev yapımı bira ve mies ballı şarap. Eritre, turizm konusunda gerçekten de saklı bir mücevher tanımını sonuna kadar hak ediyor. Listenin en başına tabii ki başkent Asmara'yı koymak lazım. Küçük Roma olarak da anılan bu şehir 2017 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girdi. Sebebi ise dünyada bir bütün olarak korunmuş en iyi Art Deco ve fütüristik mimari örneklerine ev sahipliği yapması. Fiat Tagliero binası, Impero sineması, katedral, büyük cami gibi yapılar arasında gezerken kendinizi zamanda yolculuk yapmış gibi hissedersiniz. Asmara'dan sonra rotamızı Kızıldeniz kıyısındaki Massawa'ya çevirelim. Bu tarihi liman kenti, labirenti andıran dar sokaklarıyla bambaşka bir atmosfere sahip. Venedik mimarisi, Osmanlı mimarisi, mercan bloklarından yapılmış eski binalar, şehrin zengin geçmişinin sessiz tanıkları. Buradan teknelerle Dahlak takımadalarına geçebilirsiniz. 300'den fazla adadan oluşan bu takımadalar, el değmemiş plajları, inanılmaz berraklıktaki suları ve zengin sualtı yaşamıyla dalış ve şnorkelle yüzme tutkunları için bir cennet. Tarih meraklıları için ise Kohaito ve Metera ya da Matara antik kentleri kaçırılmamalı. Aksum Krallığı döneminden kalma bu arkeolojik alanlarda saray kalıntıları, dikili taşlar ve antik barajlar gibi etkileyici yapılar bulunuyor.
Peki Türkiye ile Eritre'nin arası nasıl? İki ülke arasındaki ilişkiler ortak tarihi ve kültürel bağlara dayanıyor. Özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun Massava ve çevresindeki varlığı bu bağların en somut kanıtı. Günümüzde diplomatik ilişkilerimiz devam ediyor. Türkiye'nin Asmara'da bir büyükelçiliği bulunuyor. İki ülke arasında henüz çok yoğun bir ekonomik ilişki olmasa da Türk şirketlerinin Eritre'deki potansiyeli özellikle inşaat ve madencilik gibi alanlarda değerlendirmeye açık. Kültürel alanda ise TİKA gibi kurumlarımız aracılığıyla yürütülen restorasyon projeleri önem taşıyor. Örneğin Massava'daki tarihi yapıların onarılması gibi projeler ortak mirasımıza sahip çıkma konusunda güzel bir örnek teşkil ediyor. Eritre'yi ziyaret etmeyi düşünenlere son bir tavsiye. Buraya gelirken beklentilerinizi lüks oteller ve hızlı internet üzerine kurmayın. Eritre'nin size sunduğu şey çok daha değerli. Otantiklik, samimiyet ve keşif duygusu. Burada bir tur operatörünün hazırladığı kalabalık bir programdan ziyade kendi maceranızın kahramanı olursunuz. Yerel halkla sohbet ederek, onların kahve seremonisine katılarak, bir köy pazarında dolaşarak ülkenin gerçek ruhunu anlarsınız. Zorlukları yok mu? Elbette var. Vize süreci biraz meşakkatli olabilir, ülke içindeki seyahatler için izin gerekebilir. Eritre'de hayat standardı bölgeden bölgeye değişiklik gösterir. Şehirlerde temel ihtiyaçlara erişim daha kolayken, kırsal alanlarda altyapı ve sağlık hizmetleri sınırlı olabilir. Güvenlik açısından ise Eritre, Afrika'nın en güvenli ülkelerinden biri olarak bilinir. Suç oranı düşüktür ve sokaklar genellikle huzurludur. Ancak ülkenin kapalı yapısı ve sıkı devlet denetimi nedeniyle bazı kısıtlamalar ve kontrollerle karşılaşmak mümkündür. Eritre'de eğlence ve gece hayatı büyük şehirlerde daha çok kafeler, canlı müzik mekanları ve sosyal buluşmalar etrafında şekillenir. Asmara'da akşamları kafelerde oturup sohbet etmek, yerel müzik dinlemek ve bazen dans etmek oldukça yaygındır. Gece hayatı sakin ama samimi ama tüm bunların sonunda size unutulmaz anılar ve bambaşka bir bakış açısı kazandıracak eşsiz bir deneyim yaşayacağınıza emin olabilirsiniz. Eritre, cesur gezginleri bekleyen bir hazine. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Nagis TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.